Berkay, birisi kapının önüne kutu koymuş. Kimin koyduğunu gördün mü? Bir bakalım şu kutuya, neymiş bu ya?
Görmedim bakalım. Bakalım da kutu.
Kim koymuş ki bu kutuyu? Allah Allah. Ne var acaba onun içinde?
Ben ne yapacağım?
Ya içinde kötü bir şey varsa çocuklar açmasak mı acaba? Dur bakayım Almina açsın, bir bakalım içinden ne çıkacak. Ya tehlikeli bir şey varsa içinde?
Dur bakalım ilk
Dur bakayım. Almina bir dur bakalım, abim baksın ne varmış içerisinde. Ne var? Ne görünüyor?
Anne olmaz. Aa! Aa!
Ne varmış onun içinde? Ne çıktı Berkay?
Anne orada sprey çıktı.
Bakalım bakayım o neymiş. Ver bakalım onu bana bir.
Bakalım içinde köpük var içinde.
Allah Allah. Neymiş acaba o ya? Bence onu hiçbir yere sıkmayın. Kötü bir şey olabilir, kötü olabilir, sıkma.
Ben de buradan sıkalım kaybolur bence.
Deneyelim mi diyorsun?
Evet, basıyorum.
Tamam, bir sık bakalım, bir deneyelim.
Aa, kutu kayboldu.
İnanmıyorum, kutu kayboldu. Demek ki bu su iksirli bir suymuş.
Evet, içine sıkalım bakalım.
Başka bir yere daha mı sıkalım?
Evet.
Bir de çiçeğin üstünde dene bakayım.
Aa, aa kayboldu.
Aa, çiçek de kayboldu.
Aa, suya bak, burada köpük gidiyor. Nasıl oluyor? Şaka.
Demek ki bu su neyse sıktığın şeyi kaybediyor, eşyayı kaybediyor.
Evet. Hı hı.
Acaba insanları da kaybediyor mu ki?
Ama ben kendime sıkayım koluma. Koluma sıkıyorum.
Ya kaybolursan ne yapacağız?
Ama ben geri gelebilirim yani.
Eğer Berkay kaybolursan onu tekrar kendine sıkıp geri gel buraya, tamam mı?
Tamam.
Hadi bir dene bakalım. Aa, Berkay da kayboldu Almina. İnşallah geri gelebilirsin Berkay. Beni duyuyor musun? Geri gel lütfen.
Anne ben seni gördüm, geri geldi.
Aferin oğlum.
Bir tane dünya gittim. Dünya ne kadar büyüktü ya. Bir daha gördüm dünya.
Allah Allah. Bir de Almina'nın üstünde deneyelim mi? Bakayım onu da kaybedecek mi?
Abimle gel bakalım.
Evet, hadi bir kere de Almina'ya sık bakalım. Bir de Almina'nın üzerinde deneyelim. Gitti bak.
Kayboldu.
O da kayboldu Berkay.
Evet. Nasıl oluyor?
İnanmıyorum. Ama Almina'ya vermeyi unuttuk spreyi.
Olmadan dur bakalım bir de.
Şimdi Almina nasıl geri gelecek?
Olmadan bir ya biz bunu nasıl getireceğiz ya?
Vallahi ben de bilmiyorum Almina'yı nasıl getireceğimizi. Ne yapacağız şimdi?
Bir dakika, bir daha sıksam gelir mi? Bir sıkalım mı?
Bir dene bakalım.
Amine geldi.
İşte geldi. Bir daha hiçbir yere sıkmayalım onu, tamam mı? Çünkü başımıza bir iş açacağız gibi görünüyor.
Evet, hemen.
Hemen onu götürüp çöpe atalım. Bir daha da kapının önünde gördüğümüz hiçbir şey içeri almayalım, tamam mı? Hadi oğlum, çok tehlikeli.
Ben de. Anne ben bunu en iyisi tutup atıyorum.
At bakalım gitsin. Evet, dökelim o suyu da. Onu da çöpe atalım, kurtulalım bundan.
Kurtulduk.
Kurtulduk. Bir daha da.